Teknolojiden anlamayan adamdan herkese merhaba. Bugün L G G dört G, G dört her türlü söyleniyor ismi.
G dört.
Bayağı bir kamerasını anlattılar.
Ama kamerası güzelmiş.
Kamera özellikleri iyi, ekran özellikleri iyi.
Bu arada periskoptaysan bir yandan da.
Evet, bize değişik bir şey yapıyoruz.
Aynı zamanda periskoptanız. Periskoptanız.
Her türlü canlı.
Evet. Bakayım telefonu.
Heh.
Tutayım şöyle bir.
Tut hadi bir tut.
L G Flex gibi değil. Ekran düz mü?
Yok, hafif bir kavis var.
İçeri doğru hafif kav-, kavisli. Ama güzel tutuluyor ha.
Bak onu dur. Evet evet, şu deri tut. Bak şöyle gösterelim detayları. İyi yaşa abi.
Aynen. Kay-, <laughs> kaydı bozduk.
Abi tepkime süresi inanılmaz. Çok iyi bak.
Oo.
Bayağı
Kamerası iyi ya valla.
kamera olmuş.
İyi. Kamera şu an en iyisi herhalde bunda değil mi?
Ya öyle anlatıyorlar da on altı, şimdi on altı megapiksel kamerası var.
Anlatılanlara göre. Tabii bakmak lazım önce.
Ee, bunun yanında sensörü ve diyafram açıklığını çok arttırmışlar. Yani normal kullanılan telefonla pek çok telefondan daha büyük bir sensöre sahip. Ee, onun yanında da ya hiç şimdi, şimdiye kadar duymadım, bir nokta sekiz diyafram açıklığı.
Fiyat farkı Hı hı.
Yani gece düşük ışıklarda yüksek performansta fotoğraf çekebilir.
Gözün gördüğü gibi fotoğraf çekiyor.
Göz değil tabii de.
Hı hı.
Şöyle bakayım arkasına.
Herkes usta.
Evet, Fatih de beğendiğini gösterdi. <laughs>
Özellikle siyah beyazı hastasıyız abi.
Eyvallah. Ee, fotoğraf makinesinde düşük ışıkta manuel modda da yaptığınızda gece çekimleri güzel oluyor. Ürün te-, test için geldiğinde zaten detaylı anlatacağız.
Aynen.
Şimdi e, çıkarılabilir batarya koymuşlar. Bu güzel bir şey. üç bin miliamperlik çıkarılabilir bir e, pili var. Yani e, zaten bir günü rahat çıkartır gibi gözüküyor. Snapdragon sekiz yüz sekiz e, prosesör işlemci var.
sekiz yüz sekiz.
E, üç gigabayt RAM var. Bak çok güzel.
Aynen.
Hani ne kullanıcılardan duymak istedikleri
Uzun pozlama dediği bu ışık şey miydi?
düşük ışıkta böyle arabalar böyle kayır gibi gidiyor.
Aha, var var var.
Var. Düşük enstantaneyle çekim yapabiliyor. Arkadaşlar alette yaptıkları, bak, bak alışık şu düğmeye, arka tarafta ya bunun düğmesi. Şimdi burada e, pille ilgili çok iyi avantajlar getirmişler. Nedir? üç bin miliamper olması bir avantaj.
Hı hı.
Onun dışında e, çıkarılabilir olması bir avantaj. Ve e, sekiz yüz sekiz işlemciyi de öyle iyi optimize etmişler ki e, günü rahatlıkla çıkartabiliyorsun. Ama yoğun bizim gibi anormal kullanan adamlar için çift pil müthiş iş yapar.
Ben yani ekrandan bahsedebiliriz. beş buçuk inç bir ekranı var.
beş buçuk inç bayağı.
Hafif içeri doğru bir kavisli.
Ama ele oturuyor hakikaten ha.
Aynen, değişik bir ekran. Yani direkt düşünce ekran tamamen ta- temas etmiyor.
Evet, onun için söyledi. Böyle düşme anında direkt yapışmıyor ekran. O da iyi bir özellik.
El yapımı deri kılıf var arkasında. Yani el yapımı, şu el yapımı.
El yapımı olmayanlar da var. Normal pürüzsüz olanlar da var.
Ha, plastikleri de var.
Onun dışında Android Lollipop açalım bakalım, beş sıfır olması lazım.
Şu an bir kamerası incelememiz Lazım. Ondan sonra ben sana o cevabı verebilirim. Kamerası yani anlatılanlara göre mükemmel.
Bir özellik
Hayır. <laughs> No. Live, live
bir özelliği de arkadaşlar e, istediğiniz kadar büyütebilirsiniz micro S D kartla diyorlar. Yani yüz yirmi sekiz gigabayta kadar beş yüz on iki çıktı. beş yüz on iki de mi olacak onu anlamadım ama e, yüz yirmi sekiz gigabayt e, micro S D kartı takabilirsiniz e, L G G dört'e. Güzel yani sokaktaki insanı dinlemişler, ne istiyorlarsa koymuşlar.
Evet, e, bu arada azarladılar. Yani uluslararası Türkçeydim.
Aslında her zaman söylediğimiz bir şeydi bu. Ee, başka özelliklerine gireriz.
Ya yok. Yeah, we
Ekin ne yapıyor ya?
I, I think uh, this this cameras is better than yes.
Better than this.
Alıp gidiyor bak ne güzel. Yani telefonu kaptırdı Ekin, canlı canlı gidiyor.
I'm Italian.
O değil, bunu inceleyeceklerdi.
Yes.
We have not in Italy.
Not yet.
No, I am Italian. We have not L G. We have a, no,
Evet, Ekin'in telefonunda yürüyecek.
What?
Garibanların çözüm ortağı.
Telefon geldi. Elden ele geziyor telefon ya.
Bak bak <laughs> iyi geldi lan geri.
E, bu arada e,
My name, Laura Ricci.
yeah. Laura Ricci. E, Laura Ricci dedi ki ben İtalyanım fakat L G İtalya'da satılmıyor dedi.
Yes, I don't know.
E, İtalya'da satılmadı dedi.
Aa.
Niye bilmiyorum dedi. Evet, çok garip.
Bizdeki Motorola gibi bir durum olabilir.
Aynen.
<laughs> Orada da bir Cem Uzan mı var nedir?
E, e, <laughs> olabilir. In Turkey Motorola not herhalde var.
Berlusconi'dir. <laughs> No no no. Evet. Şimdi ilk kez Antutu testi başlatıyoruz. Bakalım. Başladı test. O bir taraftan yapsın. Ekran, H D ekran var.
Yok ben Amerika'sı. <laughs> Yabancıları görünce Amerika'dan yapmışlar. Oğlum bayağı çay mı içiyorlar orada.
Ekin onlar sadece seyretsinler. Şimdi biz videomuza devam edelim.
Tamam, ben sessize geçiyorum.
Ekranın, ekranın özelliklerini söyleyeyim. Ekranda iki K ekrana sahip.
iki K ve e, Quantum Display mi demişlerdi ve yani gözün gördüğü renkleri gösteren bir ekran.
En yakını yakaladıklarına inanıyorlardı.
En yakını şu an bu.
İddialılar o konuda. Ee, yani bu telefon sanki güzel olmuş. Ön kamerası kaç megapiksel? Hiç baktın mı ona?
sekiz megapiksel ön kamerası.
Hadi gerçekten mi?
sekiz.
On kamera, dur. Ön kamera sekiz megapiksel arkadaşlar. Ee, şeyde neydi o? General Mobile'ın telefonu? Elite.
Hı hı.
Elite'de sekiz vardı. Başka sekiz hatırlıyor musun?
Yok.
Başka yok.
Şeyde vardı herhalde. Casper V sekizde de var sekiz.
Onu hatırlamıyorum. Onu incelemedim ben hiç.
Ama en yüksek ön kamera H T C'de.
Ultra piksel.
H T C I var ya, yok. on üç megapikselleri bir arkaya böyle koydular ya.
Ha ha o, o, o dehşet bir şey canım. O normal telefon statüsünde değil.
Tabii tabii kamera.
Şimdi arkadaşlar e, Antutu testi devam ediyor. Dediğim gibi Snapdragon sekiz yüz sekiz var. üç gigabayt RAM var. otuz iki gigabayt dahili hafıza var. yüz yirmi sekiz gigabayta kadar şu anda benim bildiğim arttırılabiliyor.
Aslında e, lansmanda sınırsız arttırabilirsiniz dedi ama e, yüz yirmi sekiz gigabayt dedi.
Sınırsız arttırabil.
Şey, bilinenlerde geçiyor.
Nereye kadar? beş buçuk inç ekrana sahip e, L G G dört. Başka başka özellikle söylememiz gereken beş nokta bir Lollipop varmış. beş nokta bir.
beş nokta bir evet.
Evet. Bununla ilgili onu söyledim, ilk başta söyledim.
yüz elli beş gram. Onu söyledik mi?
yüz elli beş gram ağırlığında. Gayet hafif zaten. Al biraz da sen şu yüzde elli dörtte bu arada Antutu testi bitmesini bekliyoruz. Fıçı fıçı sarsınlar burayı montajda.
Aynen.
Doku çok güzel ama değil mi? Ama hangi hayvan bu derileri de yapıyorlar bunu? Onu da...
Bitkisel falan filan dedi ama hayvan derisi mi? Oo, karıştı.
Oo, Antutu testi başladı. dört K video çekme özelliğine sahip. Ee, bayağı şık yapmışlar.
Güzele benziyor ya. Yani tutuş olarak da çok ergonomik ya.
Hafif bir kere, hakikaten hafif.
Yani bizim telefonlardan sonra ayağına hafif geliyor gerçi de.
Bayağı. Ee, evet, bizim telefonlar ağır. Evet. Son, son bölüme geçti test.
Evet, test artık son bölümde. Şu an
Manyak oyun oynamaya başladı.
klasik yine adam geziyor bahçede falan.
Bak bak bizim periskop, periskopla şeyi göster. Canlı, şey, bizim neyle çektiğimizi merak ediyorlar ya. Bu arada kayıttayız şu anda.
Evet. Bu arada kayıttayız şu anda. Ondan şey yapmıyorum. Bir saniye, birazdan geçeceğim size. Canlı yayını kapatmıyorum, buradayız.
Hop.
Çok çabuk oluyor.
Her yerde var uzak yollar.
Evet. Ee,
Ha, çok az kaldı.
bitmedi. Çok güzel ama ya. Hayır, hayır yani
Tasarım çok güzel.
telefon böyle hafif kavisli de tutuş olarak hakikaten cuk oturuyor ele.
Yani ele geliyor diyeceğim şimdi, yanlış mı?
Ele avuca geliyor diyeceğiz, hakikaten <laughs> saçma olacak da yani. Çok güzel duruyor yalnız. Yani ve geldi.
Evet. kırk yedi bin beş yüz yirmi bir puan.
Evet. Canlı yayında yaptık. Antutu'nun verdi kırk yedi bin beş yüz yirmi bir.
kırk yedi bin beş yüz yirmi bir.
Ben de sana spoiler yapıyorum. İsterseniz çekebilirsiniz bunu.
Bitiyor mu?
Şu an testteyiz. Bakayım size sonuçları söyleyeceğim bir saniye. Neymiş olay?
yedi yüz on dokuz oradaki puanı da.
Ortalaması kaç peki onların?
S- sıralama nasıl orada?
Hepsinin ayrı bir sıralaması var ya.
Canlı canlı gösterdim.
Ya hizmette sınır yok.
Kaç? Hizmette sınır yok. Evet. E, hatta şöyle de gösterelim de.
Fiyat, fiyat söylemediler.
Fiyat söylemediler. Fiyat söylemediler. Evet. Çıktı ama kaça çıktı bilmiyorum. Efendim?
Ne oldu?
Antutu'ya baktım da ondan.
Ha, kırk yedi bin beş yüz yirmi.
Ben şimdi bir de e, L G, L G G dördün ses özellikleri ilgimi çekti.
Bugün çekeceğiz.
Güzel bir kulaklık kulaklık koymuşlar içine.
Aynen, içine koydukları kulaklıklar sağlam bir kulaklıkmış.
İyi, iyi bir kalitede kulaklık var. E, ba-, özel basları ve tizleri duyabileceğin, e, özel bir kulaklık olduğunu iddia ediyorlar. Göreceğiz onu da.
Evet, onu da bir gelince göreceğiz.
Evet. Ön inceleme dediğin kısa sürer.
Biz bayağı uzun yaptık.
Bayağı uzun oldu. Bu on iki dakika oldu. Ne, ne inceledik ne inceledik.
Yani hafif kavisli, değişik bir öyle oturan bir ergonomisi güzel.
Şimdi bak burada şöyle güzel bir uygulama yapalım.
Ben
Hem canlı yayında bizi izleyenlere hem burada teknolojiden anlamayan adamdakilere.
şöyle.
Alt yorum kısmına nasıl bir inceleme yapmamızı istiyorsanız yazın.
Evet.
Telefonu ona göre inceleyelim.
Bu arada ön incelemenin yorum kısmına yazarsanız telefonu nasıl incelememizi istediğinizi ona göre inceleyelim.
Evet. Telefon bize geldiğinde direkt o detaylara mutlaka yer verelim.
Türkiye'de de ilktir bu. Dumping.
Evet, tamam.
<laughs> Patron çıl Patron çıldırdı.
Patron çıldırdı klasik. Evet, hadi bakalım. Teknolojiden anlamayan adamlar şimdilik hoşça kalın.
Evet.
Bay bay.
Canlı yayın devam ediyor.